Bir zamanlar Efekan adında kaslı ve yakışıklı bir çocuk varmış. Bu çocuk o kadar güçlüymüş ki sokakta onu gören herkes korkup yön değiştiriyormuş.
He, anneciğim.
Bu çocuk evde oyuncaklarıyla oynarken anne ve babası gelir. Efekan oğlum, biz annenle markete kadar gidiyoruz, sen burada uslu uslu otur, tamam mı?
He, anneciğim siz hiç merak etmeyin, ben burada uslu uslu oturacağım.
Aferin benim canım oğluma, uslu uslu otur evde.
Bana aldığınız güzel oyuncaklarımla oynayacağım. Acayip güzel oyuncak almışsınız harbiden, bu silahımı çok sevdim. Şu silahımın çıkardığı seslere bakar mısınız? Muhteşem.
Aferin benim canım oğluma, burada uslu uslu dur, tamam mı? Gelirken sana en sevdiğin çikolatayı alacağız.
He, en sevdiğim çikolatayı mı alacaksınız? Oley be oley. Ne zamandır çikolata yemiyordum, çok iyi olacak.
Zaten bak en sevdiğin çizgi filmle başladı oğlum, onu izlersin.
Siz beni merak etmeyin canım ailem, ben burada çok mutluyum. Hadi siz gidin market alışverişinizi yapın, gelin hemen.
Tamam benim canım oğlum, biz gidip geleceğiz, kendine çok iyi bak.
Anne ve babam gittiğine göre ben de en sevdiğim çizgi filmi izlemeye başlayabilirim. Bu kanalı çok seviyorum ya arkadaşlar, siz de bu kanalı seviyor musunuz? Eğer bu kanalı seviyorsanız hemen abone olun arkadaşlar. Videoya da like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Yorumlara bebek Efekan yazan herkesin yorumuna kalp atacağım arkadaşlar.
Ay aşkım, sonunda Efekansız dışarı çıkabildik, çok iyi oldu bu ya.
Hı? İşte gittiler. Şimdi eve girip hırsızlık yapma vakti. Kaç saattir burada evden çıkmanızı bekliyorum. Sonunda çıktınız. Evde kimse yokken gidip hemen şu evi soyayım. Hızlı olmam lazım. Geri gelmeden gidip hemen evdeki tüm elmasları, altınları çalmam lazım.
He? Bu gelen sesler de ne? Evimizin içinde biri mi geziniyor? Olamaz, hemen saklanmam lazım. He? Olamaz, galiba evimize hırsız girdi.
Evet, burada kimse yok. Şimdi evi soyabilirim.
Olamaz ya, olamaz. Ne yapacağım ben şimdi? Anne ve babam da evde yok.
İşte tam tahmin ettiğim gibi evin içerisinde kimse yok. Gidip rahat rahat evi soyabilirim. Bakalım elmaslarınız neredeymiş? Hı, karnım da acayip acıkmıştı. Soyma işlemim bittikten sonra burada yemek yerim. Elmaslar kesinlikle üst kattadır. Zaman kaybetmeden gidip hemen çalayım.
He, ulan sen kiminle uğraştığını biliyor musun be? Var ya senin şimdi içinden geçeceğim. Kimse ama kimse bebek Efekan'la uğraşamaz. Annemler evde olmasa bile o hırsızın icabına bakacağım şimdi. Arkadaşlar hırsızdan kurtulmam için lütfen kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Yorumlara bebek Efekan yazan herkesin yorumuna kalp atacağım. Kötü hırsız aşağı gelmeden ona hemen bir pusu kurmam lazım. Şuralarda bir yerde benim sopam olacaktı. He, burada işte. Gel bakalım hırsız, şimdi senin icabına bakacağım. Bizim evimize girmek neymiş göstereceğim sana. Bizim evimizden demek ki elmas çalacaksın ha. Ulan babam onları çalıştı da biriktirdi. Şimdi senin kafanı kıracağım.
Hı, işte elmas dolu kasayı buldum. Hemen çıkmam lazım. Bu çok iyi oldu. Sanırım evdeki bütün mücevherler bu kasanın içinde. Salonda hiçbir şey yok. Hemen kaçayım evden.
Ulan hırsızlık yapıp kaçmak o kadar kolay mı be? Gel bakalım buraya hırsız bozuntusu, nereye gidiyorsun? Hiçbir yere kaçamazsın.
Aa, ulan ne oluyor? Ne oldu benim kafama?
Ne olduğunu ben söyleyeyim sana, kimse bizim evimizden hırsızlık yapamaz. Hırsız bozuntusu, duydun mu beni kimse? Bebek Efekan'la kimse baş edemez.
Aa, ambulans çağırın lütfen, beynim ağrıyor.
Sen merak etme, polisi de aradım, polis de gidiyor, hapisten asla çıkamayacaksın.
Ulan evde hiç kimse yoktu, sen nereden çıktın velet?
Arda, Elif, Efekan evde olmasaydı bu hırsız bütün mücevherlerinizi çalacaktı biliyor musunuz? Ama sizin yakışıklı ve kaslı oğlunuz Efekan hırsızı duydu ve hemen bizi aradı. Ve hırsızın kafasına tavayla vurmuş, resmen kafasını kırmış.
Aferin benim canım oğluma ve aferin sana Efekan.
Ama bu iş burada bitmedi Efekan, kafamı kırdın, seninle görüşeceğiz.
Sen merak etme Efekan, bu hırsız sadece boş konuşuyor, hapisten çıkamayacak asla. Bu hırsızı resmen suçüstü yakaladın Efekan, aferin sana.
Kerem komiser bizde de var bir şeyler. Babamlar evde olmayabilir ama ben evdeysem kimse bizim evimizden bir şey çalamaz. Yaşımın küçük olduğuna bakma Kerem komiser, o hırsızın icabına baktım işte.
Aferin benim yakışıklı oğluma, aferin sana.
Babacım altınları kurtardığıma göre bana son model lüks bir araba alırsınız değil mi?
Sen hiç merak etme canım oğlum, bu hırsıza kaptırmadın ya altınlarımızı, sana arabaların en güzelini alacağım.
Ay Arda, bu çocuğun bebekliği böyleyse büyüyünce bu çocuk nasıl olur ya, ne yapacağız biz bununla?
Of aşkım ben de bilmiyorum ya, bebek haliyle hırsızı dövmüş resmen.
Umarım Efekan büyüdüğünde çok yaramaz olmaz.
Kızlar kızlar yeni arabamı nasıl buldunuz? Masmavi lüks son model bir araba aldım, nasıl sizce?
Ay Efekan, ben arabana aşık oldum resmen, muhteşem bir araban var.
Ya kızlar, bizim arabamız kötü mü? Efekan'ın arabasını övüyorsunuz da benim Mercedes'imi neden övmüyorsunuz? Hem benim arabam Efekan'ın arabasından daha hızlı.
Senin külüstür araban benim arabamdan daha mı hızlı yani Alperen? Saçmalama kardeşim ya, saçmalama.
Ya arkadaşlar siz ne konuşuyorsunuz? En hızlı araba tabii ki de benim.
Ya oğlum siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Şu arabamın güzelliğini görmüyorsunuz siz herhalde. Var ya yarış yapsak hepinizi çok rahat bir şekilde geçerim ben.
Hadi o zaman kardeşim, neden duruyoruz, yarışalım.
Vallahi kardeşim kusura bakmayın ama ben bu şehirdeki en iyi araba kullanıcısıyım. Efekan ben de spiker olabilir miyim? Ben araba sürmeyi bilmiyorum da spiker olsam olur mu?
Of ya bu delinin burada ne iş var? Tamam tamam deli, sen spiker ol. Kızlar siz de izleyin bakın bunlara nasıl tolçutturacağım.
Ben Efekan'ı tutuyorum. Efekan kesinlikle hepinizi geçecek. Ben bebek askeri tutuyorum. Bebek askerin üstü açık son model arabası hepsini geçer bence.
Vallahi kızlar boş boş konuşmaya gerek yok, yarışalım da görelim bakalım. İyi olan kazansın.
İyi olan kazansınmış. Ulan en iyi araba benim. Tabii ki de ben kazanacağım. Görmüyor musun arabamı? Üstü açık ne güzel arabam var.
Arkadaşlar sizce en güzel araba kimin? Lütfen yorumlara yazın. Hangimizin arabasını beğendiyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Eğer Alperen kardeşimin arabasını beğendiyseniz kırmızı, benim arabamı beğendiyseniz mavi, bebek askerin arabasını beğendiyseniz yorumlara beyaz yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım en çok kimin arabasını beğendiniz? Ben de çok merak ediyorum. Hadi o zaman arkadaşlar şimdi yarış zamanı. Hazır mısınız arkadaşlar? Hazırsanız geri sayıma başlıyorum. Başla Efekan, başla. üç, iki, bir, yarış başlasın.
Efekan'ın arabasının gidişine bakar mısın? Kesinlikle Efekan kazanacak.
Babama söyleyeceğim, bana da bir tane oyuncak araba alsın. Efekan'a bak ne kadar da güzel araba sürüyor.
Alperen kardeşim hadi artistlik yapmayı biliyordun. Arabanın hızı bu kadar mı ya? Bana yetişemiyorsun bile.
Oğlum dursana sen, yarış daha yeni başladı.
Yok kardeşim yok, ne yaparsak yapalım Efekan'a yetişemiyoruz. Şunun arabasının hızına bakar mısın ya, manyak gibi sürüyor arabayı resmen.
Ama kardeşim ben sizi uyarmıştım. Beni kimse geçemez.
Efekan çok hızlı sürüyorsun, yavaşlaman lazım ama kardeşim çarpacaksın bana, uzaklaşsana benden.
Tabii ki hızlı süreceğim oğlum. Ben asla yarışı kaybedemem. Asla. Hı, bu ses de ne? Olamaz. Aa!
Olamaz, Efekan çok kötü kaza yaptı. İtfaiye arabasıyla kafa kafayı çarpmıştı resmen.
Hı, olamaz olamaz, kaza yaptık.
He, Alperen kanka gel gel, Efekan kanlar içinde yerde yatıyor. Ambulans arabamız lazım hemen. Efekan, Efekan iyi misin kanka, iyi misin?
Bebek asker kanka, Efekan ses vermiyor. Ne yapacağız şimdi? Efekan, Efekan iyi misin?
<laughs> Yardım edin, yardım edin.
He, kardeşim Efekan bize bir şeyler anlatmak istiyor sanki. Hemen ambulans aramamız lazım.
Kardeşim aradım ben ambulansı, yolda geliyor.
Şehrin merkezinde çok kötü bir kaza meydana gelmiş. Hemen olay yerine intikal ediyorum. Yaralılar varmış.
Efekan dayan kardeşim dayan, ambulans geliyor. Olamaz ya olamaz, Efekan çok kötü kaza yaptı. Ne yapacağız şimdi ya, şu kazanın büyüklüğüne bakar mısın Alperen kardeşim, ne yapacağız biz şimdi? Hı? Ambulans geldi işte. Ambulans bey yardım edin, hemen yardım edin.
Hı, olamaz olamaz, çok kötü bir kaza geçirmiş. Maalesef çocuklar, bu çocuğu kurtaramayız. Başınız sağ olsun.
Hı, ambulans bey ne diyorsunuz siz ya, ne diyorsunuz, müdahale etsenize arkadaşım ölmesin lütfen.
Ne? Efekan kardeşim öldü mü şimdi? Olamaz, olamaz.
Yapacak hiçbir şey yok çocuklar, kaza çok büyük olmuş. Maalesef Efekan arkadaşınız ölmüş.
<laughs> Efekan torunum öldü, şimdi mezarına gidiyoruz. <laughs>
Ya Miray sus sus, beni de ağlatacaksın bak şimdi. Olamaz ya olamaz, torunum öldü.
Ah Efekan kardeşim ah, neden arabayı o kadar hızlı kullandın ki, anlamıyorum seni, neden?
Ne yapacağım ben şimdi Miray, ne yapacağım ben şimdi? Ben torunumsuz yaşayamam yaşayamam. Fakir dur dur ağlama, torunumuzun mezarına geldik. Şimdi bizi ağlarken görmesin, çok üzülür yoksa.
Ya Miray bana ağlama diyorsun, kendini ağlıyorsun. Efekan torunum buradasın işte. Olamaz ya, olamaz.
Efekan kardeşim olamaz olamaz.
Benim canım torunum, ne yapacağım ben sensiz, canım torunum ölmüş.
Bir şey yapmamız lazım, ben Efekan kardeşimsiz yaşayamam.
Evet evet bir şey yapmamız lazım. Ben de torunumsuz yaşayamam asla. Ben bu duruma daha fazla dayanamam. Ben Efekan'ın ölmesini hiç istemiyorum. Efekan'ı canlandırmak için Aref'ten yardım istememiz lazım. Canım torunum, canım torunum.
Fakir amca, Efekan bizim yüzümüzden öldü. Bu durumu düzeltmemiz lazım. Kötü büyücüden yardım alalım.
Hayır ya hayır, benim canım oğlum. Ben sensiz ne yapacağım şimdi, ne yapacağım? <laughs> Ben daha fazla dayanamıyorum fakir, dayanamıyorum. Efekan'ım gitti. Efekan ölmüştü. Fakir ve ailesi Efekan'ı canlandırmak için kötü büyücüden yardım alacaklarını söylemişlerdi. Bakalım bir sonraki bölümde neler olacak. Canım torunum sen hiç merak etme. En kısa zamanda ulaşacağım sana. Görüşeceğiz seninle.